Ne hazindir ki, ne acıdır ki. P Y D lideri Türkiye'ye gelip siyasi diplomatik bir görüşme gerçekleştiriyor. Bakın buna kim karşı çıkıyor en fazla biliyor musunuz? Sosyal demokratım diyen, Aleviyim, Kürdüm diyen ana muhalefet partisinin lideri karşı çıkıyor.
Sosyal faşist.
Öbür muhalefet de, milliyetçi muhalefet de bir an önce askeri müdahale yapalım, savaş başlatalım diye yaygara koparıyor. E şimdi Kürtlere kardeşim diyorsunuz. Canım ciğerim diyorsunuz. Sınırlarımızın ötesinde Kürt halkı zulme karşı direniyor ve kendi yönetimini oluşturmaya çalışıyor. En başta siz bunu bir tehlike olarak görüp saldırmaya çalışıyorsunuz. A K P'sinden, C H P'sinden, M H P'sine kadar. Herkes orayı bir tehdit olarak görüyor. Oradaki halkın değerlerine saygı duymak yerine gece gündüz mikrofonu eline alan hakaret yağdırıyor, tehdit yağdırıyor. Aslında bunlar boş palavralardır. Onu söyleyeyim. Kim ki Ankara'dan mikrofonun önüne geçip oradaki Kürtlere tehdit sallıyorsa işkembeden sallıyor. Bir kere bunu bilelim. Sallamaya devam edin. Meydan boş, siz atıp tutun. Atı alan Üsküdar'ı geçmiş, Rojava'da halk iktidarını kurmuş, geçici yönetimini oluşturmuş. Kürdüyle, Türkmeniyle, Arabıyla, Ermenisiyle, Alevisiyle bir araya gelmiş bir yönetim kurmuşlar. Şimdi siz oradan bağırıp çağırarak onu yıkabilir misiniz? Bu mümkün mü? Siz bağırıp çağırmak yerine kafanızı, zihniyetinizi, bakış açınızı değiştireceksiniz. Bugüne kadar Suriye komşumuzdu. yetmiş seksen yıldır Irak komşumuzdu. Bak Bulgaristan, Bulgarlar komşumuz. Değil mi? Yunanistan komşumuz. E şimdi Kürdistan komşumuz olacak diye niye feryat çıkarıyorsunuz, kıyamet koparıyorsunuz?